Galatasaray, Süper Lig'de sezonların ilk hafta maçlarında aldığı iyi sonuçlarla dikkat çekiyor. Sarı Kırmızılı takım, Süper Lig'de iki bin yirmi bir ile iki bin yirmi iki arasında sezonunun ilk haftasında on altı Ağustos Pazartesi günü deplasmanda ligin yeni ekiplerinden Giresunspor ile karşılaşacak. Galatasaray, altmış üç sezonu geride kalan ligde açılış maçlarında kırk üç galibiyet, on iki yenilgi, sekiz beraberlik aldı. Galatasaray, lig tarihinde konuk takım sıfatıyla oynadığı yirmi beş ilk hafta maçının ise on üçünü kazandı, yedisini yitirdi, beşinde ise berabere kaldı. Galatasaray, dış sahada çıktığı son on açılış müsabakasının sadece dörtünü kazanabildi. Sarı Kırmızılı ekip, iki bin ile iki bin bir arasında sezonuyla başlayan süreçte rakip sahada çıktığı on ilk hafta mücadelesinde dört galibiyet, üç beraberlik ve üç yenilgi yaşadı. Galatasaray, ilk hafta maçlarında en farklı skorlu galibiyetini dört sıfırlık sonuçlarla aldı. En farklı yenilgiyi ise üç bir ve iki sıfırlık skorlarla yaşadı. Sarı Kırmızılı takım, bin dokuz yüz altmış dört ile bin dokuz yüz altmış beş arasında sezonunda Feriköy'ü, bin dokuz yüz seksen üç ile bin dokuz yüz seksen dört arasında Karagümrük'ü, iki bin yedi ile iki bin sekiz arasında Dede Çaykur Rizespor'u dört sıfır mağlup ederken, bin dokuz yüz yetmiş dokuz ile bin dokuz yüz seksen arasında D Göztepe'yi üç bir, iki bin on bir ile iki bin on iki arasında de İstanbul Büyükşehir Belediyespor, Medipol Başakşehir, geçen sezonda Denizlispor'a iki sıfır kaybetti. Kaynak bağlantısı, Cumhuriyet Adblog Test,